Bundan yüz bin yıl önce Karacadağ patladı. Gökyüzü kırmızıya, yeryüzü siyaha boyandı. O patlamadan binlerce yıl sonra lavların püskürttüğü bu taşlarla Diyarbakır kuruldu. Diyarbakır tarihini bu taşlarla ördü. Bu taşların gölgesinde yeni hayatlar kuruldu. O yüzden de Diyarbakırlıların kara taş dediği bu bazalt taşlar şehrin simgesi oldu. O taşlarla evler, o taşlarla şehri baştan başa saran surlar yapıldı. Sadece Diyarbakır merkezde değil, şehirden otuz kilometre ötede bir köyde de aynı taşlar bir adamın elinde bir yuvaya dönüştü. Ama bu evler insanlar için değil. Her yıl göç yolundaki Ayveri köyüne uğrayan leylekler için. Bu aslında eski ve kaybolmuş bir gelenek. Yöre insanı yüzyıllarca leylekler için bu kulelerden yapmış. Büyük şehirlere göçle birlikte nüfus azalmış, yapılan kuleler yıllar içinde yıkılmış. Kimse leylekleri düşünmez olmuş. Ta ki Çınar ilçesine bağlı Ayveri köyündeki Mehmet Arslan on dört yaşında ilk kuleyi dikene kadar. Köylüler onun için değişik biri diyor. Bölgede kuşçu olarak tanınıyor. Asıl mesleği çobanlık. Sekiz çocuğu var ve ailesinin geçimini çobanlıkla sağlıyor. Her sabah hayvanları otlamaya çıkarıyor. Ardından leylek kuleleri için uygun taşları topluyor. Taşlar toplandıktan sonra kule yapımına başlıyor. Kuleler adeta usta bir mimarın elinden çıkmışçasına muntazam. Kulenin en tepesine çalı çırpıyla yuva yapılıyor ve kuleler Nisan ayında gelecek ev sahiplerini bekliyor.
Hiçbir harç malzemesi kullanılmadan yapılan bu kuleler, Eylül ayına kadar leyleklere yuva oluyor. En büyük umuduysa o öldükten sonra bu işe devam edecek birinin çıkması.
Herhalde belki de bir kişi yani bizim yerimizi alacak. <laughs> Bu belli değil.
Mehmet Arslan yaptığı bu kulelerle insanlığa büyük bir miras bıraktığının farkında bile değil. Onu kuşlar ilgilendiriyor.